Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir cuma akşamı. İki gün yasak var. Evdeyiz madem. Komşularım geldi oturmaya. İki tane hanımefendi. Hoş geldiniz diyorum hanımlar. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Şimdi bu güzel hanımlar bana oturmaya geldiyse, komşularım ziyaretime geldiyse arkadaşlar, bana da güzel bir onlara çayın yanına, kahvenin yanına brownie yapmak düşer diye düşündüm. Harika bir brownie tarifim var. Esmer şekerle yapacağım. Önemli. Yoksa esmer şekeriniz beyaz şekerle yapabilirsiniz ama ağdamsı, içi böyle ağdamsı, sakızımsı bir brownie olması için mutlaka esmer şeker kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Burada da 600 gram benim yapacağım 26'ya 32 bir tepsim var. Burada da 600 gram kuvertür bitter çikolatam var. 400 gramını eriteceğim. 200 gramını brownie hamurunun içine karıştıracağım. İsterseniz tercih meselesi bu 200 gramlık içine karıştıracağımız brownie hamurunun içine karıştıracağımız kısmı beyaz çikolatada, sütlü çikolatada kullanabilirsiniz. İnce ince kıydım. Burada da benim tereyağım var. Erittim. Tereyağım sıcak. Bu 400 gram olan çikolatanın üzerine döküyorum. Bu çikolatanın tamamen erimesi ve ılınması lazım. Karıştıralım. Çikolatam erisin burada. 400 gram olan kısmı. Yine tekrarlayalım. 200 gram olan kısmını kek hamuru, brownie hamuru hazır olduktan sonra içine karıştıracağız. Sütlü veya beyaz çikolata da kullanabilirsiniz. Burada benim bir eksiğim var. Eksik de demeyeyim de içine ceviz atabilirsiniz, badem atabilirsiniz, fındık atabilirsiniz. Ben tercih etmedim. Bol çikolatalı olsun dedim. Hatta bu kadar çikolata var ama sizler için daha önce geçen haftalarda yayınlamış olmam gerekiyor. Tam da bilmiyorum, yayınlamadım hala da hangisini önce yayınlarım, bunu mu onu mu? Profiterol yapmıştım ve profiterol sosu yapmıştım arkadaşlar. Bayağı da artmıştı. Belki de brownie'nin başından aşağı o sosu da dökebilirim. Böyle bol bol güzel bir çikolatalı brownie elde etmiş olurum. Şimdi bunu yavaş yavaş karıştırıyorum. Tereyağımla birlikte çikolatam iyice erisin. O arada yumurtalarımı kıracağım. 5 adet yumurtam var. Esmer şekerle iyice köpürecek arkadaşlar. Tarifte kabartma tozu yok. Çikolata zaten içinde çok az un var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. O yüzden kabaracak bir olay yok. Çikolatanın o kendi hacmiyle birlikte kabaracak. Şöyle elimi de sildikten sonra esmer şekerimi atabilirim. Yine söylüyorum, beyaz şeker de kullanabilirsiniz ama o brownie'nin sakızımsı iç yapısının o adamsı kısmını elde edebilmek için mutlaka esmer şeker kullanmanız gerekiyor. Şöyle yapabilirsiniz. Buradaki şeker miktarının 3'te 1'ini, 3'te 2'sini beyaz şeker, gerisini ya da yarı yarıya şekeri esmer şekerle beyaz şeker olarak kullanabilirsiniz. Şimdi bu çırpılsın, köpürsün. Köpürmüş halinde göstereyim. Çikolatam erisin ve devam edelim.
Eğer esmer şekeriniz yoksa.
Harika kabardı. Bakın şu çayımı şöyle alayım. Şu kupayı arkadaşlarım bana çay koydular da şuraya koymuşlar. Şu kupa şurada kalsın. Teşekkür ederim çay için. Bakın ne kadar güzel kabardı. Esmer şeker ve yumurtanın kabarma şeklini görüyor musunuz? Mükemmel. Şimdi ben buna bir güzel bu çikolatayı döküyorum. Çikolatam bu arada arkadaşlar bakın pürüzsüz bir hal aldı ve ılındı. Şöyle yapalım. Makinenin şu kapağını çıkarayım. Böyle yapalım. Daha rahat dökeyim. Şimdi o boşluktan dökersem oradan izlemek keyifli mi arkadaşlar?
Evet, gayet keyifli. Dört gözle bekliyoruz.
Makine evet, olacak birazdan. Çalışırken yavaş yavaş çikolatamızı veriyoruz. Efsane olacak, efsane. Harika, harika. Unumuzu koyalım. Ben tabii bunları bardağa koyarken eledim arkadaşlar. Yavaş çırpayım çünkü kapağı üzerinde değil. Etrafa sıçramasın.
Kabartma tozu var iyice unutmayın.
Vanilyasını da açalım, unutmayalım. Tekrarlıyorum, kabartma tozu yok.
Aa.
Evet. Sevgili dostlar. Çırpıldı. Harika bir brownie hamuru oldu. Şimdi 180 derece atacağım. Üzeri kabuk tutup çatlayana kadar pişireceğim. İçinde o kadar az bir un var ki istediğiniz kadar cıvık bırakabilirsiniz içini. O yüzden kesin bir dakika vermiyorum. Damak zevkinize göre pişirebilirsiniz. Ama benim pişirme ayarım, kendi pişirme ayarım üzeri kabuk tutup da çatlak çatlak olduğunda, üzerindeki çatlamalar olduğunda tamamen çünkü çikolatadan dolayı kabuk tutup çikolata çatlayacak. Çatladığında ben de alıyorum fırından. Ve zaten bu kadar 600 gram çikolata var burada.
Bu kadar çikolata olan bir brownie soğuyunca, biliyorsunuz her yaptığım çikolata tarifte bahsediyorum. Soğuduğunda çikolata katılaşan bir ürün arkadaşlar. Ne oluyor? Kek de kendini toparlıyor ve brownie'miz daha katı oluyor. İlk fırından çıktığı gibi değil. Soğudukça kıvam alıyor. Bakın kek hamurum, brownie hamurum böyle. Dediğim gibi içine ceviz falan ekleyebilirsiniz. İşte bu kuvertür çikolatanın geri kalan kısmını kıydıktan sonra içine atıyorum ve karıştırıyorum. İnanılmaz zengin bir şey oldu. Benim damak zevkim ekşi ve tatlıyı bir arada kabul eden bir damak zevki. Yani ben sadece böyle çikolata, bol çikolatada biraz içim kıyıyor. Pek fazla keyif almıyorum. Siz nasıl arkadaşlar? Ekşimsi tatlardan hoşlanır mısınız?
Ben çok hoşlanmıyorum.
Gülsüm Hanım, siz hoşlanıyor musunuz?
Evet. Ben çok
Damak zevklerimiz uyuyor demek ki. İçinizin baymaması için arkadaşlar bir zıt tat gerekiyor içine. Evinizde varsa mutlaka çekirdeği çıkarılmış vişneler kullanın bunun içinde. O çikolatanın o yakan tatlı tadının şekerli tadına biraz yumuşatsın vişneler. Ben dolabımda vişnem yok ama biraz çilek var. Üzerine bir kenarına koyacağım, kendi tarafıma yapacağım. Brownie hamurumu döküyorum arkadaşlar tepsime. Siz bunu, ben 26'ya 32, 26-32 tepsim. Siz bunu isterseniz bu tepsiye bunun 3'te 2'si kadar da yapabilirsiniz. Yani benim yaptığımın 3'te 2'si kadar da yapabilirsiniz. Ya da daha büyük bir tepsiye döküp daha ince de yapabilirsiniz. Ben içi akışkan, yaş bir, kestiğimde içi akan bir brownie. Soğuduğunda bile arkadaşlar içi akan bir brownie istiyorum. O yüzden biraz kalın yapıyorum ki brownie'mi tamamen kuru bir brownie olmasın. Ama siz istediğiniz bir büyüklükte tepsiye dökerek o kalınlık ayarını ayarlayıp yapabilirsiniz. Bakın her zaman bazı ürünlerde söylüyorum, anlatıyorum. Diyorum ki bazı işler deneyim istiyor, biraz tecrübe istiyor. Herkesin fırını farklıdır. Herkesin fırını farklı farklı pişirir. O yüzden fırınızın kaç dakika pişirdiğinde deneyimlemeniz lazım. Bu tür ürünleri damak zevkinize göre hangi büyüklükte tepsilerde pişirmenizde deneyimlemeniz lazım sevgili dostlar. Yani bugün böyle benim yaptığım kalınlıkta yaparsanız dersiniz ki biraz daha katı olsaydı dersiniz. Biraz daha ince, daha büyük tepsiye döküp daha ince de yapabilirsiniz. Şurada dipfrizimde çileğim vardı. Dondurulmuş çileklerim. Ben şöyle içine gömeyim.
Hayırdır, dedikodum var, sessiz sessiz konuşuyorsunuz. Biz de duyalım. Bu kadar insan merak eder şimdi, fıs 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 ne konuşuyorsunuz?
Seni çekiştiriyoruz burada amcacığım.
Buyurun buyurun, çekiştirin, ben de severim dedikoduyu. Evet arkadaşlar. Bir kenarına koyayım dedim ama dayanamadım, her yerine koydum.
Hayır, ben istemiyorum.
Süper süper süper. Misafir bulduğunu değil, umduğunu değil, bulduğunu yermiş. Keyfiniz bilir, yersiniz yersiniz. Çilekli yoksa çileğini ayırırsınız. Arkadaşlar fırınımı 180 derece ısıtıyorum. Üzeri kabuk tutup çatlamalar olduğunda zaten fırında o kısmını da göstereceğim. Çıkaracağım ve soğutacağım. Sıcacık keserseniz içi akar gider. Soğuyacak, ondan sonra keseceğiz. O zaman bile içi akacak, göreceksiniz. Fırınımı ısıtıp içine atıyorum. Çatlamalar olduğunda fırından çıkaracağım zaman çekiyorum. Çıkarma anını ve servis soğuduktan sonra servis sırasında da çekiyorum. Şimdiden afiyet olsun. Arkadaşlar, sevgili arkadaşlarım Kırmızı Oda izliyor. Benim de çok severek izlediğim bir dizi. 30 dakika tam pişti. Brownie'nin bakın ne kadar da güzel kabardı. Kabartma tozu falan olmamasına rağmen. Şimdi çok sıcak. Biraz soğusun. Çıkaracağım tepsiden ve beraber keseceğiz. Bakalım içinin akışkanlığına, lezzetine. Ben ekstradan üzerine sos da dökmeyi düşünüyordum ama bir bakalım içinin akışkanlığını ona göre karar vereceğiz. Servis edeceğiz. Buna bence bir dondurma yakışır. İnanılmaz bir lezzet ortaya çıkacaktır. Soğusun, serviste beraber olalım. Evet arkadaşlar, brownie'm oldu. Hafif sıcak. Mis gibi. İçi yaş. Şöyle güzel bir keselim brownie'mizi. Dilimlere. Harika, akışkan. Daha katı istiyorsanız daha çok pişirebilirsiniz. Ben arkadaşlarım da içi böyle akışkan akışkan olsun istedi. Zaten biliyorsunuz tamamen çikolata, içinde çok az un vardı arkadaşlar. O yüzden çok pişirmeye gerek yok. Yumuşacık pamuk gibi bir brownie. Şuradan keselim. Bakar mısınız arkadaşlar? Bakar mısınız? Şu güzelliğe bakar mısınız? Harika. Birazcık daha keselim. Şuradan. Muhteşem. Şimdi ufaktan bir tadına bakayım. Sizler için. Şöyle bir kırayım.
Çok kötü.
Bu çileğin tadı da inanın ayrı bir lezzet katmış. Vişne de kullanabilirsiniz. Çikolata deryası. Suflenin brownie olmuş hali arkadaşlar. Şimdiden herkese afiyet olsun.